Arkadaşlar merhaba. Fade Gıda'nın bilançosuna bakalım. Evvela arkadaşlar net işletme sermayesinde çeyreklikte sorun yok arkadaşlar. Net borç çeyreklikte 37 milyon artarak 24 milyona yükselmiş. Yani nasıl artarak 24 milyona düşmüş? Kasada para varmış, onu tüketmiş. Sonra da 24 milyon borca girmiş arkadaşlar. Yakın zamanda rutin dışına çıkan bir yatırım gözükmüyor arkadaşlar. Nakit akışlarındaki olumsuzluk da devam ediyor. Bunlardan bahsettikten sonra çeyreksel her şeye bakacağız. Faaliyetlere bakacağız. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasında ne gibi değişimler yaşanmış ona bakacağız. Evvela hasılattan başlayalım. Geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre hasılat artışı %58,73 olurken şu anda %113,47 olmuş. Bu da son 6 çeyreğin en iyi performansı olmuş. Peki her saat 100 liralık maldan ne kadar faaliyet karı elde ediyormuş? Geçen sene 17,43'müş. Şu anda 0,63. Bir önceki çeyrekte 10,66'ymış. Bu da son 6 çeyreğin en kötü performansı olmuş. Yani sanki hasılat çoğalmış ama kar marjı düşmüş ona paralel. Sanki sürüm yapmış. Sürümden para kazanmaya çalışmış gibi bir şey olmuş. Bu da tabii pek hoş olmamış. Hasılat artmasına rağmen kar marjının düşmesi pek hoş olmamış. Faaliyet karının düşmesi. Net kar kısmına bakalım. Net kar geçen yıl bu çeyrekte %24,33 artarken şu anda 220,45 oranında artmış. Bir önceki çeyrekte 87'miş. Bu da son 6 çeyreğin en iyi performansı. Peki nasıl olmuş? Faaliyet karı artmadan net kar artmış. İşte yeniden değerlendirme yapmış arkadaşlar. Yeniden değerlendirmenin etkisiyle böyle bir şey meydana gelmiş. Öz kaynaklar kısmına bakınca arkadaşlar her 100 liralık öz kaynaklar geçen sene 11,36 hasılat elde ederken şu anda 15,48 elde etmiş. Bir önceki çeyrekte 7,75'miş. Dolayısıyla bu da son 6 çeyreğin en iyi performansı olmuş. Gelelim faaliyet karına. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı üretmiş? Geçen sene 1,98'miş. Şu anda 0,10. Bir önceki çeyrekte 0,83. Bu da son 6 çeyreğin en kötü performansı olmuş. Dediğim gibi hasılat artarken maalesef kar marjı aşağı düşmüş. Faaliyet kar marjı. Net kar kısmına bakarsak geçen yıl 2,76'ymış. Şu anda 34,13. Bir önceki çeyrekte 6,81. Bu da son 6 çeyreğin en iyi ikinci performansını göstermiş. Öz kaynak büyümesine bakalım. Çeyreksel geçen yıl 2,76'ymış. Şu anda 34,13. Bir önceki çeyrekte 6,81'miş. Bu da son 6 çeyreğin en iyi performansını göstermiş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak arkadaşlar yıllıkta ne olmuş?
2022'ye 9'da %59.28 büyümüş. Sonra 71.66'ya şu anda da 124.06'ya yükselmiş. Gayet başarılı devam ediyor bu şekilde. Arkadaşlar fiyat hareketine bakalım. Fiyat hareketi bizim baz aldığımız noktada 21.12.2021'de 5.59'muş. Oradan bu yana öz kaynaklar %148 büyürken fiyat 68.16 yükselmiş. Öz kaynak büyümesinin neredeyse yarısı kadar yükselmiş. Nedeni geçmişte fiyat hareketinin doğru olmayışı olabilir arkadaşlar. Halka açıklık oranı 50, %50 ideal bir rakam. En düşük piyasa değeri defter değeri 1.09'muş. Şu anda 1.39 aşağı yukarı bir %20 yukarıda diyelim. FK 2.51, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 2.51 olmuş. Getiri kıyaslamasına bakalım arkadaşlar. Getiri kıyaslaması bize ne söyleyecek? Defter değeri 6.77, onu şu büyümeyle sürdürebilirse tabi. Bu büyümeyle kıyaslarsak arkadaşlar yıl sonunda öz kaynaktan dolayı 8 lira 40 kuruş geliriniz elde olacak. Fiyat neredeydi? 9.40. Bunu faize yatırırsanız %33, enflasyonu yatırırsanız da %56 kazancı olacak. Dolayısıyla şirket şu anda hem faizi hem enflasyonu yenmiş gözüküyor. Bundan sonra bunun devamı gelir mi gelmez mi? Karar tamamen sizin öngörünüze bağlı arkadaşlar. Şu andaki performansı gayet güzel gözüküyor. Ancak dediğim gibi şu büyümeyi sürdürebilir mi sürdüremez mi? Sizin yapacağınız öngörü burada rol alıyor. Eğer sürdüremezse sıkıntı oluşur ama sürdürüp devam ederse burada öz kaynaktan dolayı faizi ve enflasyonu yenmiş durumda olacaksınız. Bundan sonraki bilançoya görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.